Bazı işletmeler vergi ödememek için alışveriş sonrası müşterilere sahte fatura kesebiliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı bu yolla vergi kaçıranların peşini bırakmıyor. Sahte fatura kesilmesinin ağır yaptırımları var.
Vergi kaçırmak için sahte fatura düzenleyenler maliyenin radarında. Sahte belge kullanarak vergi kaçıran beş bin yüz mükellef tespit edildi. on yedi milyar liralık fatura incelemeye alındı. Gerçek bir işlem olmadığı halde varmış gibi düzenlenen belge sahte fatura olarak adlandırılıyor. Uzmanlar fatura kesimi konusunda işletmeleri uyarıyor.
Mükelleflerimizin özellikle yapmış oldukları iş ve işlemlerde usulüne uygun davranmalarını her zaman tavsiye ediyoruz.
Sahte fatura kesilmesinin ağır yaptırımları bulunuyor.
Sahte belge düzenleyen ve kullananlar hakkında üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezası. Eğer bu fiiller sebebiyle herhangi bir vergi ziyanı gerçekleşmişse o zaman da üç kat vergi ziyan cezası uygulanmaktadır. Normalde usulsüzlüklerde bir kat vergi ziyan cezası uygulandığı halde kaçakçılık fiillerinde üç kat uygulanmaktadır.
İşletmelerin vergi cezalarıyla karşı karşıya kalmamak için işlemlerini resmi yollardan yapması önem taşıyor.
Faturadaki isimle kendilerinin muhatap olmuş olduğu kişilerin isimlerinin aynı olması önemli bir e, husustur. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi de ödemelerin resmi yollardan yapılması, banka yoluyla, postaneden resmi yollarla veya çek yoluyla ödemelerin resmi olarak yapılması önemli.
Bilmeden sahte fatura kesenlerin ise durumu ispatlaması gerekiyor. İspatlanması halinde bu kişilere üç kat yerine bir kat vergi